Merhaba arkadaşlar, ben Talha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Last Day On Earth Survivor oynayacağız. Çok uzun zamandır girmiyorum. Neler oldu, neler bitti hiç bilmiyorum gerçekten. Evet, şuradan bu adacıkta kalmışız. Bir girelim bakalım adacığa. Belki toplanacak bir şey vardır falan. Toplayayım, çıkam, sonra gidem. Bunlar ne böyle? Ha, ha, tamam bir dakika. Bunda ne var? Sende ne var? Sende köpek almamız lazım. Köpek değil de şu silah. Bir de şu. Bu lazım bana. Halledeceğiz onları. Onları halledeceğiz. Ama silah. Tamam. Bir dakika, şu şey neredeydi? Buraya etkinlik yapıyorduk. Selamünaleyküm abicim, ne yapıyorsun? Şimdi yanlış yere girdik, bir dakika. Buradan değil. Kapıyı aç lan. Şimdi. Aa. Etkinliğin bitmemesi lazım ama. Ama bitmiş de olabilir. Çünkü dayı sen konuşmuyorsun ama benimle ya. Hani burada bir etkileşim yok. Dur, buldum. Buldum. Ama o hangi? Ha, şeyin etkileşimi, tamam. Kutunun etkileşimi. Birader sen ne yapıyorsun? Yok, senden de bana bir fayda çıkmaz. Oğlum ben son hatırlamıyorum, evet, etkinlik vardı, kavga ediyorduk. Sen niye çalışmıyorsun mesela? Neyse gidem. Şurada ha ha hadi bekle. Şantaj şantaj. Makine lazım. Makine lazım, makine yok. Ha. Ha ben burada köpekler vardı iki tane. İki tane, beş tane mi altı tane ne köpek vardı. Hani şimdi atalım. Onları ben kestiydim. Atalım, kestiydim onları. Ama etkinlik de vardı. Yok. Neyse belki böyle değil. Belki başka bir yerdedir. Bir bakalım, gidem çıkam. Şuradan çıkam. Abi bak. Al işte. Yolumuzu kapamışlar. Neyse şuradan çıkam. Çıkalım artık.
Tamam çıktık, çıkam. Nereye girem? Bir bakalım. Sonra alırız bunları. O kadar çok şey yapmayak. Motosiklet lazım. Motosiklet evde. Takviye. Kürk. Ha, kürk kıyafeti. Şeye gideceğiz. Buraya gideceğiz. Çünkü orada tilkiler var. Tilkilerin öldükten sonra post bırakıyor tilkiler. Tilkilerin postundan da kürk yapıyoruz. Ama bir dakika. Kalın post, çorak toprağı, post. Postu. Aa bak, mum, pasta. Bekle, bana şey lazım. Aa, bu kürk yapacağız da. Şu takviye kürk. Bana ne lazım? Bana çok şey lazım. Tamam. Buradan çoğunu buradan halledelim. Ondan sonra gitmeye de gidelim. Başka yerlere gidelim. Bunu kullanmayacağım. Hatta sen gel. Dur. Çök Esma. Esma, biz bunu bununla halledemeyiz. Biz bunu bununla hallederiz. Bak bak. Esma geldi bak. Vur abi. Vur abi. Vur abi. Hadi. Hadi sen mi ben mi? He, alırım kelleni. Başını alırım. Önce şu büyük boss zombileri halledeyim. Şu Esma. Ondan sonra hallettikten sonra bir dakika adam. Şunun götüne bakar mısın? Neyse. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Kolaydı. Kolaydı. Şunu topla da doluyor. Birader gelme ya. Vur vur vur. Silahımı boşa harcarım sizin yüzünüzden. Hay silah, silah yok, silah almayacağız. Bak şunun içinde ne var? Cam basam. Şunun hepsini al. Aldı, güzel. Güzel, iyi. Tilki vardı. Bekle. Şunu halledeyim. Bak bak geliyor. Birader seni şuraya ben alayım, tamam. Ben seni şuraya keseyim. Sen diğerlerini uyandırma. Sana ne varmış? İyi, güzel.
Mantar galiba, onu almayacağım. Şunu bir keselim. Bunu kestikten sonra da bakarız. Zaten tek yiyor ustam. Şimdi. Heh, bak dur. Bana silah lazım. Bak burada silah lazım. Neden? Çünkü hani tek oynayacağız. Tek şu an oynadık. Şu an tek oynadık. Şu kürkü al. Abi bak her yerdeler. Ama önceliğimiz tilki. Önceliğimiz tilki. Şunu kesem. Oğlum. Güzel. Kaç tane kürkümüz var? Kürk 4. 4 tane var. 4 tane var. Güzel. iyi. Tamam. Bundan da aldık. Bundan da aldık. Senin içinde ne var? Susadık mı biz? Bekle. Şimdi bize ne lazım değil. Bunun hasarı kaçmış? 14. Bunun hasarı kaç? 30. 26. Şunu da çek, tamam mı? Ben sonrasını alacağım. Sen biz su içelim. Su. Susunca geliriz birazdan. Birazdan geliriz. Ama önce şu sandığı açalım. Tilki var orada, onu bir kesem. Abi niye böyle oluyor? Hepsi lazım normalde. Şunu al, tamam mı? Küreğe boş ver, kürek yapılır. Şunu al. Tilki sen bak. Tamam, seni aldık. Çok şey yapma hani. Kürek lazım. Almayacağım onu. Şu ustayı şunu indireceğim. Zaten tek yiyor. Tek yediği için sıkıntı yok. Lap dedi gitti adama. Burada kim var? Aynı, bunu da halledelim.
Şimdi orada bir tane kurt var. Tamam mı? O görme ihtimali var. Görmeme ihtimali var. Orada da kurt var. Oo, inceltme lan. Dur oğlum, adam geldiydi. Ya ananı al kardeş. Al, ne oldu? Sizin yüzünden adamı kaçırırım. Neyse al şunu. He pardon, kurtlardan da çıkıyor. Kurtlardan az çıkıyor ama aynen. Bir tane iki tane. Şimdi o adam kaçarım, inşallah bir daha gelir. Ya adamın yerinde olsa hemen gelir miydim? Gelmezdim. Yani. Al şunu. Ses duyar gibi oldum. Yani dediğim gibi adamın yerinde olsa hemen gelir miydim? Hemen gelmezdim. Teçhizatlanırdım. Silahlanırdım. Sağlam bir şekilde gelirim. Seni şöyle çekelim. Çünkü mermi önemli. Kısıtlı. Çok bulunmuyor. Aa, bizim dayıyı öldürmüşler burada. Da. Of, ne vurdum be. Çanta buldum. Çanta lazım değil. Şu kurttan şu etleri al. Ben şu silaha geri döneceğim. Belki adam çıkar. Hani uzaktan indiririz. Sen ikini... Ustam bebeğim minnoşum yapma bak. Yapma, senin yüzünden mermim bitecek. O mantar ya, almama gerek yok. Şimdi bir tur daha atacağım şöyle. Dayı sen kendi haline yaşa. Sen yaşa buraları. Eğer ki birisi sana bir şey falan filan yaparsa ben gelirim. Dur. Dur usta. Sen de öl, sen de öl, sen gel. Ustam sen gelmeye devam ediyorsun ama bizim o adam gitti. Bizim o adam gitti. Biz de gidelim. Şimdi adam ne tarafa doğru gitmiş olabilir? Harita neresine gitmiş olabilir?
Bunun için motosiklet lazım. Motosiklet dediğim gibi evde. Takviye kürk. Bir daha bakacağım nasıl yapılıyordu, ne lazımdı. Ben de olması lazım aslında. Var mıydı? Vardı, gitti, parçalandı, bir şey olduydu. Alüminyum LF falan. Abi çok şey, bir dakika, bu hayvan fosfori gerekiyor nerede? Bu hangi hayvandan çıkıyordu ya? Dur bakayım ben. Ha şu tamam. Şunları şey yapınca, işlemi yapınca o oluyordu. Şimdi buradan direkt eve gitsek. Direkt eve girelim. Ne var? Mağazaya git diyor. Hani oğlum hiç etkinlik mi etkinlik yok mu lan? Aa, tamam boş ver. Şunu abi aslında yapsam mı ki, yapsam mı? Şunu nasıl halledeceğim bunları da bir dakika, 19 gün var daha bunların bitmesine. Neyse eve geldik. Şimdi seni şöyle atsam, seni şöyle alsam. Sen orada ola dur, tamam mı? Oo şifacı hoş geldin. Selamünaleyküm hocam. Sağ ol. Acıktım birader, biliyorum. Yemek lazım sana. Sen şeye, teneke kutuya. Yeter. Çok yemene gerek yok. Bunun içi boş, tamam, bunun içinde bir şey yok. Şey var burada, başka şey. Bu değil. Bu değil. Bunda bir şey yok. Ha, mavi iksir yaptıydım ben. Bunun, hayır. Titanyum. Oo. Var da olacaktı onlardan da, bir dakika. Bir bakacağım. Ben de şey var mı ya? Dur bakayım.
Ulan da şimdi bunun hepsini atar bu. Ben geleceğim. Ha bak vardı, bekle. Ne diyor bu? Takviye 40 kıyafeti setini giy diyor. Giy diyor, bir dakika. Şunu kuşan. Tamam mı? Koyacak bir şey var mı? Tamam, koydu. Şöyle. Bunda bir şey yok. Şöyle ikili ikili gidem de. Bazı malzemeler önemli oluyor. Yok. Burada da yok. Bir dakika. Harbiden lan, dur şunu al. Bu neydi? Yünlü kumaş. Kumaş. Bundan abi bunu bir şey yapıyorduk. Burada bir şey yok. Deriyi almama gerek yok. Benzin. İyi iyi. Burada da yok. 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 Şundan bir tane atsam ne olur ki? Neyse, elimizde zaten çok yok. Bir dakika. Aa, benim silah buradaydı değil mi? Bir tane göm ya şundan. Ne oldu oğlum? Güçlü kuvvetlisin lan sen. Sana bir şey olmaz. Ben motoru yaptıydım. Aa, hatırlıyorum. Hatırladım hatırladım. Şimdi. Hayır, bunlar değil. Şuraya bak burada. Aa, ben koydum. Ben koydum. Her şeyi koydum. Bana lazım olacak şeyleri de koydum ben. Dur. Dur. Benim şeyler vardı. Şunu at. Şunu at. Dur. Bu ne tabak almış kürk. Bu lazım olabilir. Şunu al. Tamam mı? Şuraya gel. Ne var burada? Burada bir şey yok. Bu şunu bir alan bu. Yakıyorduk en son. Aa, küm. Ya ben yakacak lazım bana.
Bu şu ne? Alüminyum cevher. Evet, şunu bir alayım. Bu ne? Bakıcı yemek. Tamam, bunu da eritelim. Bunu da eritelim. Şuradan gidelim. Ama ateş yakacak lazım. Lakin şunu al, tamam mı? Ama almama da gerek yok zaten. Niye ben yanımda taşıyorum onu? Bekle. Şunu şuraya al, tamam mı? Hiç mi odun modun yok lan? Dur şunu al, tamam mı? Yakarız. Sonra keseriz. Tekrar bak. Şu. Ha 20 tamam o. Bekle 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 bekle. Tamam. Şöyle bir gidelim. Şimdi tekrar bir bakalım ne lazım, ne lazım. Şimdi bak bundan var, tamam mı? Bunu yedik. Şundan lazım. Nasıl yani? Aslında elimde çok fazla eşya var da dur. Tabakalanmış kürk, yünlü kumaş. Peki ben de kaç tane alt. Ha tabii elime almam lazım. Abi sen neden bekle dur böyle yapıyorsun. Şuna bir bakalım, bunda burada yemek yapıyorduk. Şurada bir ara siz bir dakika hatta dur. Hayır. Hayır. Yanlış olmasın şimdi eritirim. İşime de yaramıyordur belki. Tamam. Şöyle yapıyoruz. Aslında hiçbir işime yaramıyor. Dur. Sen şöyle gel, tamam mı? Şunu ayır. Siz bir olun orada. Ben şuradan şey toplayacağım. Toplayacağım. Toplamayacağım, alacağım. Yok yok yok, olmaz. Abi çok yanlış şeyler oluyor.
Şundan bir tane göm ya. Hoşuma gitti. Sen yoksun. Sende de yok. Oğlum ben nereden bulacağım bunları? Bu ne? Kürklü pantolon. Bunu parçalayamıyoruz. Aa, ben şu kürkleri parçalayacaktım. Dur bekle. <clears throat> Yok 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 yok. Burada da yok. Bir daha bakmam lazım. Yok, tamam. Şimdi buraya geldik. Bunu attık. Oğlum bu burada olmuyor. Şunu attık. Bu da burada olmuyor. Tamam. Buraya geldik. Bunu buraya attık. Bunu şöyle çektik. Tamam. Güzel. Hadi sen orada ola dur. Tamam mı? Ben şey yapacağım. Ne yapacağım? Sen şöyle git. Sen gel. Siz şöyle gidin, tamam mı? Sen tamam, güzel. Ama bir dakika. Şunu kuşan. Sonra kırılacak mı kırılacak. Sonra bir ton yine yapmaya çalış, bulmaya çalış, etmeye çalış. Bana kask lazım, bana kask lazım. Bana kim kask verecek? Burada yok. Burada yok. Bekle. <clears throat> Oğlum benim kasklar vardı. Yok. Yok. Var. Tamam. Yemek yiyecek falan filan var mı? Var. Bu orada, şu şurada. O zaman seni şöyle alıyoruz.
Şimdi ölürüm kalırım. Ha, ölme ihtimalim yok da. İşi sağlam almak lazım. Sen şöyle git. Sen böyle gel. Gidem hadi. Nereye gidem? Dayı sen nereye gösteriyorsun? Dur bakalım şu ok nereye gösteriyor? Ya kimi öldürdü dayı bunlar? Bekle. Şimdi benim ne bulmam lazım? Aslında burada olmasıyla çok önemli silah gibi planı. Aa, bekle. Ananı satayım. Bana neler neler varmış. Tamam. Kreator yok. Şimdi. Harbiden nereye gidem? Yanlış yerleri açıyorsun dostum. Şuraya gidem.